And this is a beat uh, they can't touch. Yo, I told you.
Burası mı Melih?
Evet, dediğim yer burası. Ölüm var.
Ne? Ne?
Ölüm.
Melih orada ne?
Al.
Ne yazıyor lan? Bismillah.
Ölüm var, ölüm yazıyor.
Ölüm var ölüm ne? Melih ölüm var ölüm. Bunu kim yazdı buraya? Bana şaka yapmıyorsun değil mi sen?
Yok oğlum, yok yok. Şaka olur mu öyle şey mi olur?
Tövbe estağfurullah tövbe.
Ölümün gölgesinde yazıyor.
Su. Ölümün. Moruk ben çözemedim. Kur'an çarpsın çözemedim.
Yiğit dikkat et.
Gel gel. Gel gel. Bunlar bunları kim yazmış buraya Melih?
Oğlum bir bilsem. Dokunma dokunma.
Ben Kur'an çarpsın. Ben Kur'an çarpsın.
Tamam tamam, sakin ol sakin ol.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hıç! Hıç da bana okudu kedisi! Çekil! Götürün lan!
Tamam oğlum, sakin ol. Tamam, ne oldu lan?
Görmüyor musun? Görmüyor musun?
O ne lan? Oha!
Görmüyor musun?
Kaç oğlum kaç.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Melih, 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 dur, dur, Melih, Melih. Kardeşim, iyi misin?
Bakayım mı?
Melih dur bakma. Melih gel Melih, Melih gel Melih. Melih geliyor Melih.
Arkandayım. Oğlum lan ne oldu? Kalk kalk kalk. Yiğit. Oğlum dikkat etsene, dikkat etsene. Buradan çıkış yok yok. Yok buradan çıkış yok. Çık şuradan.
Görmedim mi adamı, görmedim mi adamı? Az önceki yerden, az önceki yerden.
Git sağdan sağdan git. Ayaklarım acıyor. Of.
Kur'an çarpsın benimle.